Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlarım. Evet, Space Tycoon oynayacağız dostlarım. Eğer Roblox oynayanınız varsa dostlarım, birçoğunuz herhalde bu oyunu tanıyordur dostlarım. Neyse dostlarım. Bu dostlarım, ben bu oyunu dostlarım bayağı uzun zamandır oynuyorum ve daima favori oyunum olmuştur bu dostlarım yani. Yani dostlarım size diyebilirim ki 2021. yıldan beri oynuyorum dostlarım. Yani ta bu sürümünden dostlarım. Yani aslında o kadar abartmama gerek yok ama. Yok ya abi, yok yok yok. Yok, biz dostlarım 2021'de oynamaya başlamıştık, bunu hatırladım. Neyse dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlarım bu oyunu oynayacağız. Normalde dostlarım ben yarın bugünün sabah saatlerinde falan filan da girip biraz oynadım dostlarım. Ve dostlarım burada 8. katı aldım, tamam mı? Ve dostlarım yani çok saçma bir şey <laughs> veriyor adama sadece ya. Oğlum çok yani güzel oyun tabii. Adam yani bir söz diyemez ama tamam güzel. Sıkıntısı şu ki dostlarım. Paranı nasıl kasacaksın şimdi? Yani o bayağı saçma ga. Aşırı saçma ga yani. Anlıyorsunuz mu? Bayağı saçma. Yani evet dostlarım, açıldı oyunumuz. Ha bu arada diyeceksiniz ki direkt bende nasıl bu kadar çabucak açıldı dostlarım. Benim normalde telefonum donuyor bu oyunda mesela. Çok bayağı donuyor hatta. Ben tabii şimdi oyunumun donmaması için Super Buster 4X adlı bir uygulama indirdim. O yüzden işte ben böyle rahat oynayabiliyorum şu anda. Normalde dostlarım bu ekran bile çıkamıyordu. O kadar yani şey oluyor, donuyordu oyun. Evet. Güzel. Tamam, açıl. Evet dostlar, şu an açıldı. Şimdi buraya giriyorum. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, bir dakika, dur dur, girme girme. Bir dakika mal. Butonlar niye çıkmadı? He tamam, çıktı. Şimdi buradan teleportlanmaya basıyorum ve buradan üstün yerine tıklayıp gidiyorum. Ha bu arada dostlarım fark ettiyseniz eğer 59 milyon param var. Yani bu diyeceksiniz ki ooo abi sen ne kadar param varmış ya falan filan diyebilirsiniz ama yani evet, bu serverin tabii en güçlüsü benim şu anda. O maşallah lan, adama bak lan, Dark Matter'ına bak be. Oha. Yani dostlarım ben burada bayağı şeyler yapmıştım. Ya önce çok önceler oynadığımda. Sonralar dostlarım işte ben bir keresinde daha girdim. Bayağı zaman oynamamıştım. O zamanlar tabii hesap bağlanmıştı bu. Bu hesaba bir şey olmuştu. İşte o yüzden bu oyunu giremiyordum.
Aga bunu almaya çalışacağız aga. Bu 2500'lük şeyi almaya çalışacağız. Şöyle bir durum var dostlarım. Ben bir dakika Kuiper Belt'e sizin için bir tane gideyim oraya. Roket. Evet. Tamam. Oğlum oyun geberiyor lan. Tamam. Şimdi. Oğlum ha, tamam. İşte dostlarım böyle oyunda bazen oluyor oyun donması falan filan ama genel olarak ben büyütmüyorum yani bu kadar da. Yani azıcık donuyor sadece o kadar. Allah. Bir dakika. Güneş sistemi. Şimdi dostlarım ben nereye gideceğiz dedik. Buradan herhalde. Aha Asteroid Belt. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum sen mal mısın ya? Tamam. Asteroid Belt. Uçmak mı? Evet. Gir içine. Evet dostlarım. Ha bu arada dostum diyeceksiniz ki bu roketin ne anlamı var şimdi? Dostlar bu normalde galiba 450 yok ha o kadar değil. 150 Dark Matter'a alabiliyorsunuz dostlarım bunu. Ve ben tabi işte aldım dostlarım. Yine aynı şekilde çok eski sürümlerde aldım ben bunu. Yani 2022. yıllarda falan filanlarda aldım ben bunu. Yani dostlarım. Genel olarak dostlarım bayağı sevdiğim oyun. Yani birçok insan tarafından oynanıyor. Hatta dostlarım birçok insan yani birçok bir tane İngiliz var. Bu oyunun en büyük oynayıcısı kendisi de bayağı güçlü kendisi. Tabi ondan da paralı adamlar var yani. Hatta bazı adamlar dostlarım daha da abartıyor tamam mı aga? Bakın parayı hatta bazı adamlar 1 trilyon bile yapıyorlar. Trilyon da değil lan 10 trilyon yapıyorlar. Ya o derece büyük yapıyorlar. Mesela ben diyeceksin ben bu kadar mücevheri nereden alıyorum? Uydu falan filan. Yani genel olarak. Haydi bakalım. Bir dakika. Oğlum biz niye mallık yapıyoruz lan? Bir dakika. Şuradan gel şunu kapat. Ha bu arada dostlarım. Şimdi normalde ben dostlarım bugün planlıyordum ki Skibidi Tuvalet'in hard mod dayanma modunu videosu çekeyim. Aslında bu videodan sonra çekeceğim. Yani sadece dedim ki bu videoyu da çekeyim sadece yani. Evet dostlarım. Haydi lan çıksana. Bu arada <laughs> üstünde dragon yazıyor ama aslında bu SpaceX'in şeyi. Bunu SpaceX yaptı galiba yani tahminimce. Evet dostlarım geldik. Red start. Oo, ilk defa yanında görüyorum lan ben bunu. 7. seviye mücevher Robux or. Ceres 3. seviye. Burada dostlarım işte kazmanızın seviyesine göre girip buradan orlar kazabiliyorsunuz. Ben mesela mavi stilli bir or kazabiliyorum. Ha bir de dostlarım burada Ceres'e doğru bir tane yolculuk var. Robux ore.
Evet. Burada da dostlarım şöyle bir ore daha var. Yani nasıl diyeyim işte size, kazıla bir tane daha madde var aslında. Ama dostlarım burada koyulmamış o. Onu ben şimdi fark ediyorum. Ya da bilmiyorum, belki bayağı uzun zamandır oynamadığım için silinmiş de olabilir oyundan. Yapımcılar onu kaldırmış da olabilir dostlarım. Çünkü eskiden dostlarım burada aralar bakın. Burada şöyle bir sıkıntı vardı. Eskiden burada şöyle bir madde vardı. Karanlık madde. Altta bir tane daha ore var dostlarım. Ve kendisi çok güçlü bir ore. Yani nasıl diyeyim? Plüton'da falan filan var sadece o. Bir de dostlarım galiba bir tane daha gezegen vardı. Evet dostlarım, Uranüs. Uranüs'ün kendisinde de var bundan. O size dediğim şimdi materyal var ya hani. O materyalin kendisinden ta Uranüs'te de var. Evet dostlarım, şu an giriyoruz gerisi. Tabi gerisi bir anlamı yok aslında ama bir gireyim dedim. Allah. Bir dakika. Tamam. Evet dostlarım, 17.000 canlık ore'lar da var. Bir dakika lan, buradakiler neydi? Ben bir tane bakmadım bunlara bir de. Chest'e geldim ama sadece bayrağı aldım. Evet, şurada bir tane uzaylı vardı. Görev istiyorum, onu biliyorum. Ship spawn pad? Outpost? What the hell? Al. Bu ne abi? Eyüp. Ne yazıyor? Ben okumadan içtim ama ga. Ne diyor? Veri bu istas ne? Ne diyor lan? Ne diyor lan? Oğlum oyun donuyor. Oğlum. Uf ya. Abi o kadar bastır verdim ben. Yani yine mi hiç yetmiyor? Hayda. Ay ananın. Söze bakamıyorum ya. Kafayı... Bir dakika, oyunu kapat. Kapat. Evet dostum, şu an oyun GGX'ti. Görüyorsunuz. Oyun şu an fena GGX'ti hem de. Bir dakika, ekran kıpırdamıyor. Oğlum oyun o kadar dondu ki ekranı bile kıpırdatması dondu lan. Heh. Ne diyor? Bölüm uluslararasıdır. Bu nedenle sunucu tüm oyuncular oluşturmada yardımcı olabilir. Bilgi. Bilgiymiş bu, tamam. Veri bu istasyonu inşa etmek için kaydedilmez ancak sunucu çıktığı sürece var olacaktır. Nasıl yani, sunucu kaldığı sürece bu kalacak mı burada? Galiba böyle bir şey diyor. Asteroid Belt Outpost. Conveyor var. Kardeşim bu ne oğlum? Yine mi conveyor tutturduk? Bir dakika. Artık U'ya ihtiyacımız var dostlarım. Çünkü bunları U'suz göremiyoruz maalesef. Evet, al.
Dropper. Aa, bunda bayağı ucuzmuş lan. Tamam, alalım. Tamam, no problemo. Zaten para dropper'ıymış lan, amına koyayım. <laughs> Oğlum para dropper ne alaka? Bir dakika. Oo, dostlarım. Bayağı para veriyor. OP abi da. Bak bak bak. Oo, 400 bin yıktım ha. Beleş. Beleş 400 bin aga. <laughs> Garip. Evet, dışarıdan da başka ne alabiliyorum? Ship spawning pad. Ship gemi değil mi lan? Oğlum ben bunların cinsine tüküreyim. Oğlum ship gemi değil demek değil mi lan? I defected from the Martians because of how corrupt they become. Take. Ne diyorsun amına koyayım? Mal ne dedi anlaşılmıyor ki oğlum. Bu ne? Bunu almak istiyorum ama ya kötü bir şey gelirse başıma. Aldım lan. Anladım. <laughs> Anladım. Oğlum ben yine mi gemi spawnlayacağım? Aslında bir bakımdan aslında iyi yani bence. Neden de iyi olmasın ki? Buradan direkt uçuyor yani. Bazen uçacağını direkt buradan uç kardeşim. Tamam. Peki bu sayılıyor mu? Yani adı üstünde outpost. Sayılması lazım. Yok, saymıyor. Hiçbir şey saymıyor. İyi o zaman biz dostlarım bayrağı alalım. Bu arada dostlarım şöyle bir sıkıntı var ki oyunda her seferinde o kazmanızı güçlendirmiyoruz diyeceğim Mars bayrağı. Şimdi aga sen milyoncu musun? Anay aga be. <laughs> Abi adam zayıfmış lan. 200 bin. İşte dostlarım genel olarak yeni başlayan işte Asteroid Belt'ı alabilir. Ama bayağı pahalı yani. Gelip bunu alacağınıza benim gibi işte büyük gezegenlere çeşirseniz daha iyi bence. Yani bence. Evet dostlarım şimdi yeniden üstümüze cecik kayalım. Evet. Bu sefer gezegen, bir dakika. Bir tane daha gezegen vardı. Bir dakika, bir dakika, çık buradan. Ha bu dostlarım bu roketin en büyük özelliği ise dostlarım şu. Bakın agalar. Bir dakika çıksana oğlum mal. Heh evet. Proxima Centaurus'a veya Chapel 90'a ışınlanıyor. Tabi burada sizin bunu böyle yazmasına bakmayın. Sadece Proxima Centaurus'a ışınlanıyor. Çakal. Neyse dostlarım bizim işimiz güneş sistemiyle alakadar.
Burada dostlarım şöyle bir durum var şaka. Şimdi burada Dark Matter kazanmanın yolu dostlarım. Ben size bir tane ore dedim ya. Dark Matter ore dedim ya ben size. O ore aslında bayağı değerli bir ore kendisi. Yani gerçekten diyorum değerli. Bir dakika, konum seç. Onu gösterebilirsem size dostlarım bu video göstereceğim. Onu oyun geberiyor ya. Ananı ya. Oğlum. Böyle şey olmaz ya aga. Aga böyle şey olmaz. Oğlum videom gidiyor oğlum. Yüklensene. Ha ben senin ananı ya. Abi şuna bak. Bu ne amına koyayım? Ay senin ananın ya. Of ya of. Böyle bir şey olmaz ya. Ne diyor lan? Oha, bunu ilk defa gördüm. Ne diyor? Dyson Shaper could be constructed on Mercury Supplies from 8 diyor ki galiba. Dyson Shaper construct yani malzemeleri diyor. Mercury'dir. Diyor ki Mercury diyor Dyson Shaper şeylerine koy diyor. Aa. Aa. Aslında vardı orada, burada da yazıyor. Bu gezegenin kendisi gidince zaten orada da yazıyor. Dyson Shaper nemne vermek lazım. Venus can be terraformed with less gems giving less dark matter. Evet, bu aslında dark matter veriyor oyuncuya. Aslında dark matter da bildiğin gezegenden kasacaksın ama bayağı bağlı. Yani. Ama dostlarım, benim adım eğer dostlarım Roblox Pro Gamer'sa ve benim de adım GS81 Hefi ise lan, ben bunu yaparım aga. Aga ben o 400 milyon yığarım aga. Çünkü dostlarım Dyson Shaper malzemesinin kendisi zaten 400 milyon. Yani bayağı pahalı. Onu dostlarım ben almayı planlıyorum gerçekçi anlamda. Bir dakika, base'e bir ışınlanabilsem çok güzel olacak aga. Bak benden güzel adam olmaz o zaman. Ama ışınlanamıyoruz işte. Oyun anası gidiyor. Bak bak bak. Oyun geberiyor yani. Şuna bak ya. Her bir dostum diyeceksiniz ki belki senin manual graphics'inden alakadardı diyebilirsin ama yani onun hiç alakası yok aga. Hiç. Tamam geldik. Kapat. Kapat şunu. Sinir krizi geçirdin zaten bana. Bu arada dostlarım farkındayım, videomuz bayağı uzun oldu. 15 dakika falan filan geçti. X-Recorder şerefsizin de zaten yaptığı bir şey tüfeyim yani. Neyse. Şimdi dostlarım buradan 7. kat 8. kata giriyoruz. Ama 8. kat dostlarım bayağı büyük bir kat. Çünkü burada Mine Floor yazıyor. Yani demek ki bunun daha da büyük kısımları var. Evet geldik. Burada değil lan o. Nerede lan o, bir dakika. Bu kapıdan mıydı lan? Ha, evet evet buraydı buraydı. Bura bura bura. Evet evet evet. Tamam burasıydı. Evet burasıydı.
Abi niye bu kadar donuyor ya? Dostlarım bir de galiba ilk rekoru da çektiğim için donduruyor. Oha. E, yuh. Evet dostlarım, görüyorsunuz şu an Dyson Shipper Supplies 400 milyon. Evet, gördünüz dostlarım. Yani bayağı ekstrem pahalı yani bir şey bu. Yani öyle böyle ölümüne yani bu şey. Neyse dostlarım, umarım beğenmişsinizdir. Oğlum ya uf. He tamam dön. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Görüşürüz. Bay bay. Ayda senin ananın yani yapımcı. Böyle oyun mu yapılır? Optimize yap bari oyunu. Allah'ın şerefsizi. Hayda. Hayda tamam. Dostlar ben videomu bitiriyorum artık.